Hepinize merhaba. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bir mesaj paylaştı yine sosyal medyadan. İlginçtir ki yine İngilizceydi, Türkçe değil. Neden mi? Kuşkusuz bunu Amerikan ve İngiliz pasaportları taşıdığı için değerlendirebilirsiniz ama değil tabii ki. Esas nedeni yabancılara verdiği bu tür mesajların Türkiye'de iyi karşılanmayacağını bildiği için. Böylelikle Türkçesini değil sadece İngilizcesini paylaşmış oluyor. Peki ne mesajıydı bu? Anadolu Ajansı'nın da abonelerine geçtiği şekliyle Şimşek'in mesajı aynen şöyleydi. Dedi ki Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne sağlam şekilde yeniden bağlamak istiyoruz. Tekrar edeyim. Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne sağlam şekilde yeniden bağlamak istiyoruz dedi. Dikkat ederseniz Mehmet Şimşek yani Avrupa Birliği ile ilişkileri geliştirmek istiyoruz ya da Avrupa Birliği ile tam üyelik için işbirliğine yeniden arttırmak istiyoruz gibi şeyler söylemiyor. Doğrudan Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne bağlamak istiyoruz diyor. Hatta daha sağlam şekilde bağlamak istiyoruz diyor. Yani bu seçtikleri kelimeler ilginç ve tabii Türkiye adına da çok acı bir üslup. Kuşkusuz şimdi dinleyenler yani Türkiye Cumhuriyeti'ne Amerikan ve İngiliz vatandaşı birini bakan atanırsa olacağı budur diyebilir. Haklıdır da. Tabii Amerikan ve İngiliz vatandaşlığının üzerine Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan sorumlu Mehmet Şimşek'in kimliğinin üstüne bir de bu durumda tabii post Düyunu Umumiye görevlisi sıfatını eklememiz gerekiyor. Niye derseniz bunları parça parça aktaracağım ama önce çok nadir bulunan bir özgeçmişe sahip olan Mehmet Şimşek'i kısaca tanıyalım. Bakın eğitim bölümünde ne var? İngiltere'de ünlü Exeter'de eğitim aldı. Exeter bir nevi başka ülkelerde politikada adım adım yükselecek kişilerin ne hikmetse tesadüfen okuduğu yer diyelim. Gerisini siz yorumlayın. Bu arada Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Exeter'deki bu eğitiminden sonra Türkiye'ye dönüyor. Çok kısa birkaç aylığına Etibank'ta çalıştıktan sonra ilginçtir ki Amerikan Büyükelçiliği'nde çalışmaya başlıyor. 4 yıl boyunca Amerikan Büyükelçiliği'ne rapor hazırlıyor Türkiye'nin ekonomisi üzerine. Ardından Amerika'ya gidiyor. Union Bank of Switzerland'da hisse senedi analizleri hazırlıyor. Sonra Deutsche Bank'ın menkul değerlerinde bir süre çalışıyor ve en önemli iş adresi olan Merrill Lynch'e başlıyor. Merrill Lynch'te önce Akdeniz bölge sorumlusu, ardından da Avrupa, Orta Doğu ve Afrika bölgesi ekonomik ve stratejik araştırmalar bölüm başkanlığı yapıyor.
Bunları yaptıktan sonra da 2007'de AKP'den milletvekili oluyor. O ilk dönemki milletvekili süreci boyunca çeşitli kurulların üyeliğini yapıyor. 2011'de ise Maliye Bakanı oluyor. 2015'te de Başbakan Yardımcısı ve 2023'te de Mayıs seçimlerinden sonra da Hazine ve Maliye Bakanı. Bir parantez, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'la birlikte hareket ediyordu. AKP'den Ali Babacan'la birlikte kopma eğilimi taşıyordu. Hatta işlerini bahane etmişti ama yani o durum olmasa ve Cumhur İttifakı yerine belki Millet İttifakı seçimi kazansa Mehmet Şimşek yine de Maliye Bakanı olabilirdi. Bunun da altını çizelim. Yani Mehmet Şimşek her iki ittifakında önem verdiği bir isimdi. Şimdi gelelim şuna, yani post Düyunu Umumiye görevlisi benzetmeme gelelim. Bunu sadece ben pasaportları ve işleri nedeniyle bu benzetmeyi yapmıyorum. Hatta aslında içerik bakımından bu benzetmeyi doğrudan kendisi yapıyor. Kendi kendine yapıyor. Niye biliyor musunuz? Bakın geçen hafta 24 Kasım 2023'te şöyle dedi. Ben inanıyorum ki önümüzdeki aylarda özellikle de yerel seçimler sonrasında Türkiye'nin varlıklarına talep çok ciddi bir şekilde artacak. Yani Türkiye fon akışı ciddi bir şekilde artacak. Evet, bunları söyledi Hazine ve Maliye Bakanı. Türkiye'nin varlıkları dediği ne peki? Bu varlık fonuna koydukları ve 21 yıldır sattıklarından aslında geriye kalanlar. Biliyorsunuz çok büyük özelleştirmeler yaptılar. Kamu iktisadi teşekküllerini sattılar. Ali Babacan hatırlarsanız Özallardan, Çillerlerden çok daha fazla sattıklarını mecliste övüne övüne anlatmıştı. CHP milletvekilleri de tepki gösterip bu övünülecek bir şey değil demişlerdi. Evet, o övünülecek bir şey olmayan işleri yapan Ali Babacan'la daha sonra ittifak yapmışlardı. O da ayrı bir parantez. Her neyse. Şimdi gelelim ne var ne yoksa satacaklar kısmına. Şimdi kime satacaklar bu işi? Mesele bu. Türkiye'ye fon akışı yapacaklar diyor ya Hazine ve Maliye Bakanı. Kim bu Türkiye'ye fon akışı yapacak olanlar? Bunlar New York bankerleri, bunlar Londra tefecileri. Yani aslında AKP'nin 21 yıldır Türkiye'yi borçlandırdıkları adresler bunlar. İşte o başta belirttiğim İngilizce mesajda bu adreslere verilmiş olan adresler. Dolayısıyla aslında fon akışı olacak, Türkiye'nin varlıklarını satacağız diyor ya Hazine ve Maliye Bakanı. Aslında bunu borç ödemek için Türkiye'nin varlıklarını satmak. Daha doğrusu borç bile değil aslında. Artık borcun faizini öder durumdayız ne yazık ki ve borcun faizini ödeyebilmek için elde avuçta ne kaldıysa Türkiye'nin varlığı olarak onu satmayı önüne hedef olarak koymuş durumda Hazine ve Maliye Bakanı. İşte bu satışı kolaylaştırmak için de Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne daha sağlam şekilde yeniden bağlamak istiyoruz diyerek aslında ilgili adreslere, yani New York bankerlerine, yani Londra tefecilerine bir nevi teslimat mesajı vermiş oluyor. Bunu yapana biz post Düyunu Umumiye görevlisi demeyelim de ne diyelim?
Evet, Türkiye'yi Avrupa Birliği kapısına bağlamayı bir daha ve yeniden daha sağlam şekilde bağlamayı söylemiş oldu Mehmet Şimşek. İzleyenlerinizin bir kısmı şöyle diyebilir. Yani doğru, Türkiye Avrupa Birliği kapısına bağlandı ama bunu bağlayan aslında AKP değil, 1999'da hangi iktidar varsa o bağladı diyebilir. Haklıdır da. Ama bu durum şu iki gerçeği değiştirmez. Nedir o gerçekler derseniz. Bir, doğru 99'da Türkiye AB kapısına tam üyelik palavrasıyla bağlandı ama 3 yıl sonra iktidara gelen ve 21 yıldır da Türkiye'yi Avrupa Birliği kapısında tutan, hatta kendi ifadeleriyle Türkiye'yi Avrupa önünde sığınmacılara karşı bir tampon ülke haline getiren AKP iktidarıdır. Ve işte o AKP şimdi kapıya Türkiye'yi daha da sıkı bağlamak hedefini ortaya koymuş oluyor Mehmet Şimşek'in ifadesiyle. Şimdi ikinci gerçek nedir? İkincisi de şudur. Peki 1999'da Türkiye AB kapısına bağlandığında kimdi iktidar? Ecevit koalisyonu vardı biliyorsunuz Ecevit'in başbakanlığında. Ama o koalisyonun 2 numaralı ortağı MHP'ydi. Ve MHP'nin genel başkanı ki 97'de tartışmalı bir seçimle genel başkan olmuştu. 99'da da başbakan yardımcısı oldu. Yani MHP ve Bahçeli 99'da Türkiye'yi AB kapısına bağlayan iktidarın parçasıydı. Ve aynı MHP Bahçeli şimdi de Cumhur İttifakı'nın ortağı olarak yine iktidarın bir parçası. Yani Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne kapısına bağlama görevinde aslında Bahçeli ile Erdoğan arasında pek de bir fark yok. Böyle de bir ortak yanları var. Çünkü AKP'de, MHP'de aslında Atlantik'e çıpalı partiler. Yani iç politikada yerli ve milli propagandası yaparlar şu bu ama aslında o propagandalar bu çıpanın örtüsüdür. Gerçek anlamda bu iki parti de Atlantik'e çıpalıdır. Konu ne olursa olsun, iç politikada ne söylerlerse söylesinler, kamuoyu önünde hangi açıklamaları yaparlarsa yapsınlar, 3 konuda. 1. Türk-Amerikan ilişkileri. 1. NATO meselesi. 2, 3. Avrupa Birliği meselesi. Bu 3 konu olduğunda iki partide, AKP'de, MHP'de Atlantik'e çıpalı olmanın gereğini her daim yerlerine getirmişlerdir. 24 yılın, yani 99'dan bu yana sayarsak 24 yılın özeti bu iki parti için böyledir. Dolayısıyla bu iki partiyi de Türkiye'yi kapılara bağlama partisi diye niteleyebiliriz. Bugünlük bu kadar. Bu yayınların daha çok izlenmesi için sizlerden abone olmanızı, katkı sunmak için üye olmanızı ve çevrenizde tanıtmanızı özellikle rica ediyorum. Görüşmek dileğiyle bir başka programda.